süreç gibi yansıtıldı. Ancak konuyu biraz yakından takip ettiğimizde işin aslının böyle olmadığı, UEFA nezdinde dosyaların halen daha yakından takip edilen dosyalardan olduğu bilgisine vakıftık. Dolayısıyla dönem dönem de bu gelişmelerin nereye gidebileceği hakkında bazı kanaatlerimiz oluşuyordu. Ne yazık ki yaşanan bu aşırı derecede ağır ve deprem etkisi yarattığını düşündüğüm kararlar aslında şok olmamalı bizim açımızdan. Fakat Beşiktaş'la alakalı olan kısımla Fenerbahçe ile alakalı olan dosyayı birbirinden ayırmak lazım. Çünkü Beşiktaş dosyasında kişilerle alakalı Türkiye Futbol Federasyonu'nun vermiş olduğu herhangi bir ceza yoktu. Fenerbahçe'de ise kişilerle alakalı Disiplin Kurulu tarafından verilmiş ve daha sonra Tahkim Kurulu tarafından onaylanmış bazı cezalar vardı. Ceza mahkemesi boyutunda ise, işin adli tarafında ise her iki takımın mensupları açısından halen devam eden bir yargı süreci vardı. Dolayısıyla o yargı sürecinden netice çıkmadan kesin bir karar ortaya çıkmış sayılamazdı. Sanırım UEFA bu kriteri gözetti. Yani kişilerle ilgili karar alamamasında ve ek rapor istemesinde temel bir strateji yaklaşımı var UEFA'nın. Burada anladığım kadarıyla teknik olarak ceza vermeleri durumunda, kendilerinin kişilere ceza vermeleri durumunda kendilerinin düşebileceği sıkıntılı pozisyonu öngördüler. Çünkü bir kişiyi, bir şahsı ömür boyu men etmek demek, onun sivil haklarını, özgürlüklerini, temel hak ve hürriyetlerini ciddi manada